Doğru tansiyon ölçmek için, yani ayakları havada kalıyorsa bu yanlış ölçer.
Yatay.
Duracak bir manşon olması lazım. Ve bunun tamamen kaplıyor olması lazım. Burayı tamamen kaplıyor olması lazım. Bakın parmağımla üzerine bastırıyorum. Ve gördüğünüz gibi sfingomanometrede yavaş yavaş çıkarıyorum. Şimdi ilk duyduğum yer büyük tansiyon, daha sonra ses biraz sabah akşam en az bir hafta ve o sonuçları bize getirir. Veya holter dediğimiz tansiyon kan ilk geldiğinde hasta çift taraflı ölçeriz tansiyonu. Hem sağ koldan hem sol koldan ölçeriz. Bunun nedeni eğer iki kol arasında 10 milimetre civadan, yani bizim hastalarımızın bildiği gibi 1 santim civadan. Bu da ne demek? Mesela diyelim 14'e 9. Biz böyle söyleriz. Aslında tıpta 140'a 90, yani milimetre civa olarak söyleriz. Eğer 10 milimetre civadan fazla fark varsa iki taraf arasında bu bir taraftaki damarın tıkalı olduğunu dolaylı olarak bize söyler. Onun için mesela bir tarafta 13'e 9 bulduk. Öbür tarafta 14,5'a 9 bulduk. Demek ki 13'e 9 bulduğumuz tarafta damar tıkalı olabilir. Bunu araştırıyoruz. En çok korktuğumuz ani ölümcül olan dissekan aort anevrizması dediğimiz oradaki aort damarının yırtılması olayıdır. Yüksek tansiyonlu hastalar günün birinde bir tarafta nabız alamazsa veyahut da ani o tarafta kol ağrıları olmaya başlarsa veya hiçbir şikayet olmayıp da doktora gelirlerse, doktor da tansiyonu hem çok yüksek bulup hem bir tarafta da düşük bulursa o zaman alarm olur. Altta yatan bir hastalık var mıyı da araştırmak gerekir öyle bir durumda. Veya herhangi bir tıkanıklık oldu mu, emboli attı mı vesaire, ama bunlar akut durumlardır. Yani emboli hemen kısa sürede belli olur ve hastada şikayetler ortaya çıkar. Ama sizin sorduğunuz daha çok sinsi seyreden durumlar. Bunları ortaya çıkarmak için de tabii ki çift taraflı ölçüm, ilk ölçümde özellikle ve hasta şikayet olduğunda yapmakta fayda var. Dissekan aort anevrizması ise zaten hemen acil ameliyata gider hasta. Bir kalp damar cerrahi tarafından hemen anjiyo çekilir önce, radyolog tarafından aort anjiyosu ve tıkalı damarın yeri bulunur. Ondan sonra da gerek olursa ameliyata kadar gider. Yani acil bir durumdur, önemli bir durumdur. Bir de acil olmayan durumlar var, o damarı tıkayan. İşte burada altta yatan sebep neyse ona göre karar verilir. Bu basit bir ateroskleroz da olabilir. Basit ateroskleroz dediğimiz damar yağlanması. Çoğunlukla da yüksek kolesterol ve trigliserite bağlı yıllar içerisinde, 20-30 yıl içerisinde o damarın tıkanıklığıyla da seyredebilir. Bazı hastalarda tabii değişik hastalıklar var damarı tıkayan, onlardan biri de olabilir. Ama bir akut durum var, bu ani ölümcül, bu dissekan aort anevrizması dediğimiz. Bir de yıllar içerisinde yavaş yavaş tıkayan hastalıklar var. Bu ikisini tecrübeli bir doktor ayırır ve ona göre de sonuca ulaşır. Bacaktan da tansiyon ölçülebilir. Mesela bir hastanın Koluyla bacağı arasında ciddi bir fark varsa o zaman da kalpten çıkan damarın birinin doğuştan olan tıkanıklığını da düşünürüz. Buna aort koarktasyonu diyoruz. Yani aort damarının içerisinde bir darlık. Burada da kolla bacak arasında ciddi fark oluşur. Bunu genellikle çocuk hekimleri yakalar ama bazen nadiren de olsa hastalar büyür ve biz dahiliye hekimleri de bunu yakalarız. Ölçümleri muhakkak biz koldan ölçüm yapan aletlerle yapılmasını tavsiye ediyoruz. Yani el bileğinden ölçen aletler birazcık daha düşük çıkarabiliyor. Damar üzerine gelmeyebiliyor. Onun için koldan ölçülen bir alet alınsın lütfen. Bu elektronik de olabilir. Ama doğru ölçüm yapmak için elektronik cihazında zaman zaman kalibrasyonu gitmesi lazım. Yani doğru ölçüp ölçmediği denetlenmesi lazım.